Açı.
Evet.
Ve on altı parça çıkıyor. Bunu ben çarptığım zaman bakın matematiksel olarak Piri Reis haritasını ne kadar doğru olduğunu ispat edeceğim.
Şöyle isterseniz tahtada şeyse tutabilirsiniz de, eğer zorsa direkt oradan şey yapın.
Tabii ki. Size şöyle ifade edeyim.
Evet. Ekrana doğru.
yirmi iki buçuk derecelik açılardan söz ettik.
Şu kamerayı galiba. Tamam.
Ve on altı parça olduğunu vurguladım.
Evet.
yirmi iki buçukla on altıyı çarparsanız üç yüz altmış derece dünyanın çevresi çıkar. Piri Reis haritası bu yüzden doğru. Piri Reis sıradan bir şekilde bir tencere kapağı koyarak bir dünya haritası çizmedi. Piri Reis profesyonelce haritasında buçuklara kadar ince ince dokudu bu haritayı.
Yani üç yüz altmış derece dediği zaman bile zaten üç boyutlu olduğunu sanki anlatıyormuş gibi bir şey çıkıyor değil mi ortaya?
Aynen doğru. Tabii ki. Tabii ki. Şimdi bu, bu nokta o kadar hassas ki, bu nokta o kadar hassas ki Piri Reis haritası, bakın Piri Reis haritasının bir, e, tamamlanmış son halini size göstereyim. Şuradan daha sağlıklı olacaktır. Piri Reis haritasının bin beş yüz on üçlü yıllarda Yavuz Sultan Selim'e çizildiği haritanın hemen hemen gerçek tabakası, buna yakın diyorum. Bakın birebir aynı çizdim diyemem. Çünkü o dönemin kara tabakalarını bilmeme imkan yok. Ama şekilsel olarak otuz altı metrekarelik bir haritaydı bu. Bakın otuz altı metrekarelik bir harita. Ve bu haritanın dikkat ettiğiniz zaman tam merkezi yine Kahire çıkıyor. Biraz önce
Bir saniye. O merkez e, noktası nasıl tespit ettiniz?
bakın şu e, yirmi iki buçuk derecelik açılardan söz ettim.
Tamam.
yirmi iki buçuk derecelik açıları devam ettirdiğim zaman burası zaten Batı Afrika'ydı.
Evet.
Batı Afrika'yı da devam ettirdiğiniz zaman kara tabakası olarak ortalama bir şey çizdiğiniz zaman ölçülerden ikisinin tam ortası yine Kahire çıkıyor.
Tamam. E, yani Kahire'yi merkez aldığını nasıl anlıyoruz?
Yani yukarıdaki merkezle aşağıdaki merkezin tam ortası tam Kahire çıkıyor. Yine, yani Mısır piramitleri çıkıyor. Bir de size daha önemli bir şey e, vurgulamak istiyorum. Burada bir şey daha var. Mesela Piri Reis'in e, Kitab-ı Bahriyesi'nde bir şey var, şiiri var.
Evet.
Bu şiirde e, bu on altı genden zaten söz ediyor. Yani burada size çok pratik olarak vurgulamak istiyorum ben. Şimdi Piri Reis'in bir denizcinin çölde işi olabilir mi? Normalde bunu sorguladım.
Normal olarak evet.
Normal şartlar altında olmaması gerekiyor.
Olmaz.
Ama Yavuz Sultan Selim de ilk Mısır seferini gerçekleştirdiği zaman Piri Reis, donanmanın başındaydı çünkü. Kendisi Kitab-ı Bahriyesi'nde Nil Nehri'nin, Mısır'ın haritasını bile çizdi. Ve burada aynı zamanda Mısır piramitlerine kadar çizdi. Bakın burada size Mısır piramitlerini gösterebilirim. Görsel olarak görebilirsiniz.
Onları tabii e, haritasının, bu haritanın haricinde başka bir yerde çiziyor değil mi?
Tabii, tabii. Kitab-ı Bahriyesi'ndeki başka haritalarında bakın burada Mısır piramitlerine kadar çizdiğini görebilirsiniz.
Çünkü o kayıp parçalarla alakası yok. Tamam. Tamam.
Bu bir hayal değil. Piri Reis bizzat Mısır'ın Nil Nehri'nin ayaklarının haritasını çizmekle kalmayıp bir de Mısır piramitlerine kadar Keops, Kefren ve Mikenos piramitlerine kadar çizmiş. Ve ne kadar büyük bir tesadüftür ki Piri Reis'in idam edildiği yer yine Kahire.
Hmm.
Yani Piri Reis'in özel olarak Mısır'la bir bağlantısı vardı zaten. Yani idam yeri e, tesadüf değil. Çünkü Piri Reis sürekli olarak Mısır'la ve piramitlerle bir bağlantısı vardı. Baştan beri vardı. Ve bugün dünyanın merkezinin Kahire olduğunu herkes biliyor. Ve Mısır piramitleri olduğunu herkes biliyor. Bugün dünyanın merkezini bin beş yüz yıllarda Piri Reis zaten biliyordu.
Peki dünyanın merkezi e, Kahire. Piramitler derken neye göre merkez?
Projeksiyon sistemli e, haritalara göre. Yani azimetur biraz önce bir şey gösterdim size.
Rus Rusların şey.
E, Amerikan e, Hava Kuvvetleri'nin çizdiği projeksiyon sistemli haritalara göre.
Ha. Evet, bir de Rus Ruslarınkini de gösterdiniz.
Bu üç boyutlu bir, tabii o denizaltı bir görüntü.
O da hı, tamam.
Rusların Ruslar tarafından deniz altından çekilmiş, tespit edilmiş bir detay.
Peki. Evet.
Şimdi bakın buradan e, konuyu dağıtmamak adına bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Şimdi Piri Reis haritasının Piri Reis haritasının aslında otuz altı metrekare olduğunu, aslında e, on altıgenlik kısmı tarafından tarafından yirmi iki buçuk derecelik açılarla devam ettirildikten sonra on altıgen ve çarptığımız zaman ne büyük bir tesadüftür ki üç yüz altmış derece dünyanın çevresi e, verdiği aşikar.
Şey de otuz altı metrekare, üç yüz altmış bir de otuz altılarla gidiyor. Orada bir şey olabilir mi?
Bakın buradan size çok e, açıklayıcı, çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bakın e, haritanın tarafından uydurulmuş bir derece değil bu yirmi iki buçuk derece. Bunu Piri Reis zaten e, haritanın beyanı adlı eserinde söylüyor Kitab-ı Bahriyesi'nde. Aynen okuyorum bakın, diyor ki tam on altı kısma böldüler inan.
Hmm.
Merkez onun tam orta yerine düşer. Kahire'den söz ediyor.
Kahire, evet.
Bakın bu on altının birinden öbürüne, bakın şurada bir yani kavram olarak on altıgenlik bir yapı düşünün.
Devamında?
Şimdi benim tamamlamış olduğum, bakın şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Dikkat ederseniz benim tamamlamış olduğum haritanın hem içinde bir on altıgen var hem de dışında bir on altıgen var. Bakın bu dışındaki on altıgeni peki neye göre vurguladım? Buradaki şu çizgilere dikkat ederseniz bu çizgileri ben e, devamı niteliğinde çevirdikten sonra dışarıya çizgiler çıkmaya başladı fazla fazla. Ve dışında da bir on altıgen olduğunu e, düşündüm ve o on altıgenle yani karşı uzantılı açıları birbirine götürdüğüm zaman buradaki çizgiler öbür on altıgenin tam merkezine düştü. Yani simetri o kadar birbirini sağlıklı tamamladı ki. Tabii ki bunu yaparken henüz bu şiirden haberim yoktu. Yani Kitab-ı Bahriyeler <laughs> daha sonra elime geçti.
Devamında ne diyor? Enteresan o.
Hemen söylüyorum, hemen söylüyorum.
Tam on altı kısma böldüler inan diyor. Merkez onun tam orta yerine düşer. Bu on altının birinden öbürüne, bakın bir tane daha var. Birinden öbürüne ki çekerler çizi hep yerli yerine. Yani çizgileri yerli yerine çekersen diyor.
Evet.
Bakın yerli yerine çekersen diyor. Bir çizginin iki başına adip hesap ikişerli olur otuz iki cevap. Bakın içeride bir on altı var. Dışarıda da bir on altı var. İkişerli olur otuz iki cevap diyor. İç içe on altı eşittir otuz iki geni de vermiş oluyor böylelikle. Bu bir üç boyutlu bir model aslında.
otuz.
Yani söylemek istediği aslında şu, söylemek istediği şu Piri Reis'in. Diyor ki içindeki on altı geni elinle tut, dışındakini de elinle tut ve bunu çek. Çektiğiniz zaman üç boyutlu bir dünya çıkıyor karşınıza. Yani kısaca Piri Reis yirmi iki buçuk derecelik açılarla on altı gen yapmasındaki tek amacı bugün yirmi birinci yüzyıl hala bu teknolojide değil, bakın bunu iddialı konuşuyorum. Piri Reis çok önemli bir şeyi ortaya çıkartıyor. Dünyanın şekli klasik bir yuvarlak değil. Yani buradan mesela şunu diyebilirler ekranları başında bizi izleyenler. İyi de biz uzaydan niçin yuvarlak görüyoruz? Diyebilirler. Dünya dışarıdan yuvarlak gözüküyor.
Evet.
Bakın dünyanın dünyanın köşeli olduğunu ve uzaydan bakın uzaydan dünya böyle gözüküyor. Bunda hemfikirim.
Evet.
Ama burada bir illüzyon yanılması var. Bu yanılma nedir? Bakın karşımızda bir bardak var ve bu bardağın içinde su var. Bunu uzaydan dünyaya baktığınız zaman dünyanın dörtte üçü sularla kaplı ise bunu bir su tabakası olduğunu düşünelim. Yani uzaydaki su tabakası olduğunu hayal edelim. Denizler olduğunu hayal edelim.
Evet.
Peki ben bu bardağın içine kalemi bırakıyorum. Bakın kalemi bıraktım.
Evet. Yakın alabilir miyiz?
Bakın kalem kalemi buraya attıktan sonra bu kalemin alttan kırık olduğunu göreceksiniz.
Evet.
Bu bir illüzyondur işte. Uzayda da bunu görüyor insanlar. Uzayda dünyaya baktığınız zaman dünyayı yuvarlak görüyorlar. Sebebi kırılma var. Okyanuslar kırılma yaratıyor. Dünyanın size gerçek görüntüsünü göstermiyor. Niye? Dünyanın dörtte üçü sularla kaplı.
Şimdi on altı gen şekle sahip küre, e, küre yapısı.
Evet. Hı hı.
Suyun altında kalıyor. Öyle mi? E, doğru mu?
Tabii sularla birleşerek yuvarlak gösteriyor.
Suyun altında kalıyor.
Halbuki suları siz kaldırsanız, siz suları kaldırsanız ve o dönüş hızını belki sıfıra indirseniz dünyanın gerçek öz tabakasını göreceksiniz. Dünyanın öz tabakası köşeli bir yapıdır. Yani on altı genlik bir yapı içerisinde aslında dünyanın varlığı söz konusu. Ama burada gördüğünüz gibi e, tuzlu sular daha fazla kırılmaya sebep olur.
Peki şunu sorayım. E, bu önemli bir teori.
Evet. Tabii ki. Hı hı.
Yani dünya yuvarlak değildir diyorsunuz sonuçta.
Aynen doğrudur. Hı hı.
Dünya on altı gen diyorsunuz.
Hı hı.
E, şimdi o zaman şöyle bir şey var. E, bu, bunu yayınladınız bu, bu tezi.
Evet.
Sonuçta e, her ne olursa olsun bilimsel e, yaklaşım şöyle olmalıdır. Bir söylenen, e, söylenen bir şey ne kadar uçuk gibi bile gözükse mutlaka e, bakılmalıdır. Doğru olabilir.
Evet. Hı hı.
Direkt e, böyle bir şey olamaz denemez veyahut da direkt tamam bu kesin böyledir, doğrudur da denemez.
Evet.
E, bunu tespit etmek lazım. Burada bir, bununla ilgili bir yayın yaptınız mı veyahut da bilimsel çevrelerle bunu paylaştınız mı veyahut da bunu onaylayan e, yetkili bir bilimsel bir otorite oldu mu? Ne yani ne yap ne yaptınız bununla ilgili?
Şöyle ifade edeyim size. Şimdi bu projeden çıkan sonuçları, benim amacım kitap yazmak değildi. Ben sadece e, derli toplu bir yere bir rapor önce yayınladım.
Evet.
Bu raporda bu biraz önce size anlattığım haritadan çıkan tüm detayları paylaştım. Ama bu e, paylaşılma esnası o dönemde Müsteşar Bener Jordan vardı Milli Eğitim Bakanlığı'nda. Beni e, Ankara'da belli yani otorite sayılan yerlere yönlendirdi. Yani o üniversite isimleri pek vermek istemiyorum. E, o insanlar rahatsız olmasın diye. Ama o insanlardan ben çok ciddi e, bir ön yargı gördüm. Nasıl bir ön yargı? Oradaki hocalarımız, e, bölüm başkanları olsun, bu işin e, yani profesörleri olsun. E, tabii ki hepsini kastederek söylemiyorum ama benim görüştüklerim onlar kendilerini çok iyi biliyorlar. E, bana sadece bu projeden önce kaç yaşımda olduğumu ve ne mezunu olduğumu o dönemde sordular. Yani benim e, projemi e, size anlattığım gibi beni dinleme dahi tenezzülünde bulunmadılar.
Evet.
Dolayısıyla ben o dönemde bunu e, tabii ki hocalarımız çok değerli insanlar, profesörlerimiz çok değerli insanlar ama ben bunu halkla paylaşmak istedim. Yani e, Bakkal Ahmet amcayla paylaşmak istedim. Yani e, Manav İbrahim abiyle paylaşmak istedim. Neden biliyor musunuz? Onlar anlar anlamaz değil. Ben bunları birilerine anlatmak zorundaydım. Ama beni e, o dönemde dinleme tenezzülünde dahi bulunmayan hocalarımız bir tarafa, dedim ki benim bunları birilerine anlatmam lazım.
Peki NASA olayın içinde nasıl girdi?
Tabii şöyle anlatayım, o süreç nasıl gelişti? Ben o dönemde on Ağustos, hiç unutmam, on Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz tarihi, Salı günüydü. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Kültür ve Kongre Merkezi'nde bir konferans verdim. Ee, ve o dönemde bin beş yüz kişi katıldı. Yani konferansa geldiler. Ee, ve orada bu projeyi paylaştım. Basında yer aldı ama akabinde bir hafta sonra on yedi Ağustos Marmara depremi e, gündemden Piri Reis olayını otomatik olarak kopardı. Çünkü o dönemde daha ciddi bir sorunumuz vardı. Deprem gerçeği vardı.
Evet, evet.
Şimdi şunu vurgulamak istiyorum ben. Ee, ben o süreçte neler yaşadım? O süreçte dedim ki ben ODTÜ'de konferans verdim, tamam, e, insanlara bir şeyler anlatmaya çalıştım ama benim bunu e, üst düzey birilerine anlatmam lazım. O dönemde TÜBİTAK'ta birileriyle görüştüm. Yani şu an aklımda değil ama e, onlara sundum. Ses çıkmadı. Ne, ne olumlu ne olumsuz. Bir de öyle bir enteresan durum var. Yani olumsuz da dönmüyorlar.
Hani olumlu olumsuz hiçbir şekilde bir geri dönüş olmadı.
Evet, sonuç olarak ne oldu?
E, Eğitim Teknolojileri Genel Müdürü o dönemin Ruhi Esirgen hocamızla şunu konuştum. Dedim ki hocam Türkiye'de zor bu işler. Ben bunu anlatamıyorum. Benim bunu yurt dışında birilerine sunmam lazım. Başka çarem yok. Çünkü Piri Reis olayı Türk tarihini ilgilendiren, bizim onurumuzu, haysiyetimizi, şerefimizi ilgilendiren önemli bir mesele. Piri Reis olayı Türk tarihinde bir dönüm noktası. Dünya tarihine e, baktığınız zaman da Kristof Kolomb'la kıyasla, birazdan o konuya da çok kısaca değineceğim zaten ama e, Piri Reis haritasının sırtından Kristof Kolomb bugün meşhur edilmeye çalışılıyor ya.
Evet, oraya, evet.
Ben bundan son derece rahatsızım. Dolayısıyla dedim ki hani benim bunu birilerine anlatmam lazım. Ee, sağ olsun o dönemin genel müdürü Sayın Ruhi Esirgen beni Dışişleri Bakanlığı'na yönlendirdi resmi olarak. Ve ben bunu e, resmi bir kanalla Amerika Birleşik Devletleri NASA'ya gönderdim. NASA Uzay Araştırmaları Merkezi'ne gönderdim. Ve çok açık ve net söyleyeyim. Bu tamamlamış olduğum otuz altı metrekarelik haritayı basın toplantısıyla on dört Ekim'de düzenlediğim on dört Ekim bin dokuz yüz doksan dokuz kayıtlardan bunu medya takip edebilir. Çünkü arşivlerde mutlaka var. Ee, o dönemde çünkü bayağı bir basın gelip basın toplantısına katılmışlardı. Bu tamamlamış olduğum orijinal haritayı birebir gönderdim NASA'ya. Ve ardından Amerika NASA tabii ki birkaç yıl sonra bir açıklama yaptı. Bakın açıklama e, açıklamayı da size hemen okuyayım. Dünyaya ne oluyor diye açıklama Türk Focus dergisinde yayınlanmış. iki bin üç, iki bin üç e, yılı Ocak sayısı sayfa kırk sekizde yayınlanmış.
Evet, ne diyor orada?
Dünyaya ne oluyor diyor. Amerikalı astronomlar Topex Poseidon uydusundan gelen gözlemlere dayanarak gezegenimizin kutuplar bölgesinde düzleştiğini, buna karşılık ekvator bölgesinde daha bombeli bir biçimde dönüştüğünü ileri sürüyorlar. Yani köşeli bir hal alıyorun bir şeyi bu aslında açıklaması. Tabii e, kulağı tersten tutmuşlar. E, daha devam ediyor bu. Uzmanlara göre gezegenimizdeki bu biçimsel değişikliğin nedeni okyanuslardaki yer çekimi değişiklikleri. Cümle devam ediyor burada.
Evet.
Yani kısaca benim biraz önce size ifade ettiğim okyanuslardaki kırılmadan söz ediyor. Ve ben bu, bu, bu projeyi on dört Ekim bin dokuz yüz doksan dokuzda göndermeme rağmen açıklama